İman nimetinin şükrü öncelikle ve özellikle din kardeşini sevmektir. Mümini sevmektir. Ben konferans salonlarında alkış falan yapmayın diyorum da hadi televizyonda bunu yapmayın. Yapacaksanız yapın, karışmayın ben ona. Devamını söyleyeyim. Allahu Teala'nın sevmediğini de sevmemektir. Hadi onu da alkışlayın. Yani hubbi fillah, buğzu fillah. Ben bir İslam aliminden işittim. Ömrümü filan zatın talebesi olarak geçirdim. Bir tek şey öğrendim. Ne öğrendiniz efendim? Bir tek şey mi öğrendiniz bunca yılda? Evet. Ne öğrendiniz? Kim sevilir, kim sevilmez. Ben bunu öğrendim. <laughs> Zaten iş budur. Hubbu fillah, buğzu fillah. Kardeşlerimiz zulme uğradılar. Korkunç bir zulüm. Hakikaten insan havsalası almıyor.
Evet.
Bizim onlara elimizden geldiği kadar. Şimdi ya hataya düşmemek lazım. Yani çok kritik günlerdir bunlar. Allah göstermesin, her türlü provokasyona da açıktır yani.
Evet.
Çünkü şeytanın işi yok. Uyanık olmak lazım. Olacak iş var, olmayacak iş var. Şu anda görünen şu. Biz onlara iki şekilde yardım edebilecek gibi duruyoruz görünen. Birincisi meşru, bilinen yoldan ulaştırılan yardımlara katkıda bulunmak, yardım etmek. Bu cidden önemli şu anda. Yani her şeye ihtiyaç var orada. Her gönderilen de ulaşmayabiliyor bazı kirli haberlerle, şunla bununla kafalar karışsa da. Ama ulaştığını bildiğimiz kanallar da yok değil. Biraz burada dikkatli olarak bu yardımları unutulmamalı ki o yardıma gönderdiğin kişiden çok senin ihtiyacın var.
Evet.
Yani asıl ihtiyaç sahibi sensin. Hesaba çekip her gün aynanın karşısına geçince soracağız. Öldükten sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Tavsiye ederim. Öldükten sonra ne yapmayı düşünüyorsun diye bir sor aynadakine. <laughs> Bu bir bunu yapmalı, bir de ısrarla dua etmeliyiz. O kadar önemli bir şey ki bu. Biz bunu ihmal ettik. Biz duayı az ediyoruz. Az dua ediyoruz. İşin ehemmiyetini anlamadık. Olmaz. Israrla çalınan kapı açılır.
Yeter ki ısrar edelim hocam. O kapıdan geri durmayalım.
Sen dua et dedi bir İslam alimi talebesine. O da tevazu etti aklı sıra. Efendim estağfurullah biz kimiz ki filan diyecek oldu. Dedi ki sen dua et. Edene mi faydası olur, edilene mi onu Allah bilir dedi ya. Bu bir vazifedir dua etmek yani. Bugün de onun zamanıdır. Bir cümleyle bağlayayım.
Eyvallah.
Anladım ben, sen artık uzattın demek istiyorsun ama şunu <laughs> bağlayayım.
Estağfurullah.
Yani bize tevbe edip iyi bir Müslüman olma fırsatını da vermeli bu felaket. Aklımızı başımıza alalım. Gün bugündür, Allah ile arayı düzeltelim. Çünkü varlıkla imtihan çok zordur. Rahatlık günlerinde rehavete düşmek ihtimali çok yüksektir. Madem böyle bir darlık, işte Allahu Teala ile aramızı düzeltelim. Bu da tevbeyle olur. Vesselam.